Denizli'de müzik öğretmenleri Esra İmal Aslantürk'le Çağla Çakır Kaya yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'na özel bir beste ile kutladı. Biz Çocuklar Söz Verdik adlı eser çocuklar tarafından Bağbaşı Parkı'nda çekilen videoyla seslendirildi. Müzik öğretmeni Esra İmal Aslantürk yaptıkları bu çalışmayla ilgili duygu ve düşüncelerini D H Haber'le paylaştı. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışının yüz birinci yılı yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı sokağa çıkma kısıtlamasının gölgesinde kutlandı. Çocuklar evlerinde dünyanın tek çocuk bayramını kutlarken Denizli'de Tekkeköy Ortaokulu'nda görev yapan müzik öğretmeni Esra İmal Aslantürk'le on beş Temmuz Şehitleri Anadolu Lisesi'nde görev yapan Çağla Çakır Kaya yüz birinci yıla özel bir marş besteledi.
Gelecek yarınlara hepimizin var gücü. Gelecek yarınlara hepimizin var gücü. Atam dedi ki bugün açacağız meclisi.
Biz Çocuklar Söz Verdik adı verilen şiir Kaya ve Aslantürk tarafından hem yazıldı hem de bestelendi.
Biz çocuklar söz verdik, süreceğiz izini. Biz çocuklar söz verdik, süreceğiz izini. Emanetin yoluna koyacağız bu kalbi. Emanetin yoluna koyacağız bu kalbi.
Marş için Bağbaşı Parkı'nda çekim yapıldı. Çekimde Esra ve Çağla öğretmenlerin çocukları Ahmet Çınar Arslantürk ve Özge Kaya marşı başarıyla seslendirirken anneleri de çaldıkları enstrümanlarıyla çocuklarına eşlik etti.
Elden ele, dilden dile, sevgi hep gönüllerde. Armağan ettin atam bu kutlu günü bize. Armağan ettin atam bu kutlu günü bize. Atam dedi ki bugün açacağız meclisi. Biz çocuklar söz verdik, süreceğiz izini.
Sosyal medyaya yüklenen video büyük beğeni topladı. Klip sonrasında dinleyicilere teşekkür eden müzik ekibi herkesin yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutladı.
Türkiye Büyük Millet Meclisimizin açılışının yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik Bayramımızın yüz birinci yılı olması sebebiyle iki müzik öğretmeni arkadaş bir araya geldik ve kendi çocuklarımızla bir çalışma yaptık. Gelecek yarınlara hepimizin var gücü dedik ve kendi çocuklarımıza söylettik. Bu güzel marşı bütün çocuklara armağan ediyoruz.
E, bu marşın gelecek nesillere aktarılmasını e, ve daha nice güzel yirmi üç Nisanlar hep birlikte yirmi üç Nisanlar kutlamayı diliyorum.
Bayramımız
Bayramımız kutlu olsun.